Saygıdeğer Yavuztürk kardeşlerim. Kentsel dönüşümde en önemli şey ne? Parsellerin küçük olması, parsellerin müstakil olması ve az ortaklı olması. Mümkünse bir iki kişi olması. Evet. Binalarımız yapıldı. Neyi anlattık hep? Yavuztürk'te imar geldi, kentsel dönüşüm gerçekleşebilir. Nasıl? Bir araya gelebilirsek olur. İşte müstakil parseller olunca, bakın 1000 metrekare bu parseller. Bir tanesinde bina vardı, bir tanesinde boş arsa vardı. Kent AŞ ile anlaştığı inşaatı yapılıyor. Bir parselimiz daha var. 1027'ye 4 parsel. 2 yılı geçti. 3 yıl olacak. Ne yaptık? Toplandık. Üsküdar Belediye Başkanlığı öncülüğünde Kent AŞ kentsel dönüşümü gerçekleştirsin. Ne oldu peki? Kaldı. 1027 ada 4 parseldeki kardeşlerimizin bir kısmı, biz artık belediyeyi beklemeyeceğiz. Çünkü belediye kalırsa sona kalacağız. Sona kalan da dona kalır. Yani donar kalır. 1027 ada 4 parsel. Bakın kardeşlerim, birçok yeri boş değil mi? Bu parsel %90'ı belki de imza atmış. Kentsel dönüşüm gerçekleşmiyorsa Yavuztürklü şunu düşünmeli. Parseller bölünmeli, parseller ifraz olmalı. Tam 5 yıl kaybettik kardeşlerim. 5 yıl. Niye? İşte kentsel dönüşümün zorlukları vardı. Ne yaptı peki? Güçlü irade, güçlü liderimiz Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde hükümetimiz, bakanlarımız, milletvekilleri 100 yılın yasasını yaptılar. Kentsel dönüşümde bundan sonra müstakil parseller için hiçbir sorun yok. Kentsel dönüşüm tam gaz devam edecek. Hisseli parsellerde %50 bir araya geldiğinizde kentsel dönüşümü gerçekleştirebilirsiniz. Ama şunu söylüyorum. %50 bir araya gelseniz bile 17 bin metrekareyi belediyenin yapamayacağına göre, yapamadığına göre hangi müteahhit firmayı bulacağız? Bulamayız kardeşlerim. 3000 metre, 2000 metre, 2 blok, 3 blok 2 yıl, 3 yıl sürüyor. Peki bizim zamanımız var mı? Bilim adamları uyarıyor her gün. Zamanımız yok. Ne yapmamız lazım? Bakın 1020 ya da 4 parselde belediyeden ümidini kesenler Talepte bulundular. Şimdi yetki belgelerini verip parselimizi ifraz edeceğiz. Şu anda 1027'ye 4'te 3000 metrekare hazır. Buradan da özellikle inşaat firmalarına çağrı yapıyoruz. 1027'ye 4'te 3000 metre hazır. Bu 6000 metre de olabilir. Bakın Ümraniye komşu, lokasyonu güzel. Kat karşılığı veriyoruz. %50 %50 ile kat karşılığı yapmak isteyen firmalar emlak uzmanı arasın.